Cumhurbaşkanı Erdoğan, gençlerin Atatürk'ü bütün yalınlığıyla sadece bir insan, bir lider olarak öğrenebilmesi en büyük arzularımdan biri olmuştur dedi. Erdoğan, 1938'de vefatının ardından üretilen bir Atatürk değil, 1881'de doğan, ailesiyle, eğitimiyle, askeri ve siyasi hayatıyla, yaşam tarzı ve fikirleriyle konuşulan, öğrenilen ve öğretilen bir Atatürk, inanıyorum ki en başta onun aziz hatırasına gösterilebilecek en güzel hürmet olacaktır dedi.
Böyle karmaşık bir şey yok Atatürk. Yani laf olsun diye övülen yahut işte böyle gelmiş böyle gider mantığıyla konuşulan bir insan değil. Hayatı öneme sahip bir insan. Ya kardeşim burada konuşma imkanı olur muydu ya? Sokakta da gezemezdin yani. Evinde de oturamazdın. Yani bağnazlık Suriye'den, efendim Mısır'dan çok çok daha ileri olurdu. Felaket kol gezerdi. Atatürk bayağı aklı başında davrandı. Çok isabetli davrandı. Mehdiyet ruhunun mukaddemesini başlattı. Allah ona görev verdi. Atatürk olmasa Mehdi çıkmaz. O zeminini hazırladı. Kolaylaştırdı. Bağnazlığı sildi. O zeminde Mehdi geldi.